Hoş geldiniz. Ben birkaç ayarlama yapıyordum. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İlk videom, ilk heyecan. Bugün sizlerle birlikte süpermarket büyüteceğiz. İşlerimizi yapacağız. O zaman videomuza geçelim mi? Geçelim. Bu arada Elif'e, ablama, diğer kuzenlerime çok teşekkürler. Bununla destekleriyle ben bu kanalı açtım. Sadece 7 veya 6 aboneyiz hatırlıyorum. Yapacağız bir şeyler. Bu arada bu karakterler çok güzel. Ben bu oyunun böyle kalite gibi bir tarzını çok sevdim. Çok güzel bir oyun. Tarzları da güzel bu arada insanların. Ben her şeyi yorum ederim. O zaman videomuza hadi. Bu arada ben size başlatmadan önce birkaç tane sipariş veyahut da para kazanmış olabilirim. Çünkü arkadaşlar neden olmaz değil mi? Ha, bisküvi. Biliyorum. İsmini unuttuğum için bisküvi diyorum. Bunun fiyatı 0,0 olsa. Şimdi şöyle çok çok da pahalı olmasın ya. 1.83 ideal. Bu arada Türkiye fiyatına göre bu kaç lira olduğunu bilmiyorum. Bunu çöpe hemen atalım. Veyahut da kenara atalım bence. Burada bir yere hep çöpe mi atmamız gerekiyor ya? Aa, portakal gelmiş. Portakalımız var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi ve elma. Burada portakal. Fiyatı 20 değil de aynı şeyde olsa fiyat. Diğerinin fiyatı kaçtı? 83 müydü? Kesin böyle ondaki eksikliğim var biliyor musunuz? 84 olabilir mi? 83 yapamadım daha demin, bir saniye. Evet 83. Ben 83'ü nasıl yapacağım? Ya ben bunu git.
Sinir oldum şu anda. Heh. 1.83. Hepsi de aynı. Nokta. Hepsi aynı fiyatta oldu. Aa, bu ne? He. Ne olduğunu bilmiyorum ama he dedim. Dışarı bak burada. Şu an dışarı bu arada. Şöyle. Benim karşı komşunun kızı çıkmış. Ona da dedik gel işte YouTube aç, YouTube aç. Güzel olur falan dedik de anlaşmadı. Bu da 38 yapmışız bunu. Şuraya taktı sonra atarız ya. Bunun fiyatını 83 yapalım. Çünkü daha demin fazla fazla gitti. İçim gitti yani. Bir kadem oynatırım 90 89 oluyor ya. Uf. Sinir oldum. Hadi. Hı. Oh, kolum ağrıdı vallahi. Şimdi arkadaşlar böyle mi dursun? Şu yok diyelim. Şu yoksa şöyle mi dursa? Bunu böyle takayım. Böyle daha iyi. Böylesi tik atın, öylesi çarpın. Bunları kahve var. Ay 5 oldu. Bu arada alttaki fiyat. Pardon. Şöyle yaklaştım. Hı. Şimdi. Aa, 4.83 mü? Mesela 83'ü takıldım herhalde.
Bunu 1.83 yapamıyormuşuz. En az bayağı pahalı olsun bu ya. 5 olsun be. Yeter. Ben bunları atacağım çöpümüze. Kaç tane daha mı bir şey sipariş etsem? Acaba sipariş etsem? Şöyle geri mi alsak he? Oh! Gerçeklik geldi. Şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bunu odada çekseydim iyi olurdu ama şu an salondayım. Evde kimse olmadığı için hani annem babam hastaneye gitti. Şu an geçmiş olsun diyenler varsa teşekkürler. Bir şey sorgulamanızı istemiyorum. Bu arada kaç dakikalık olmuş? Şöyle alıyoruz. Hop. 7 dakikalık. 7 dakikada siz hemen bir şey izlersiniz. Bu arada ayağım ağrıdı. Uzattım. Şimdi çağım kızlar açtık. Gelen gelsin, gelmeyen gelmesin. Çok çok ne? Abi kahve alır. Aa abi zengin zaten belli. İnsanlara bakıyorum ki çalınmalan olmasın. Sepetlerde o kadar dolu gösteriyor ki oyun. Yok git. Çalma almışsın. Kaç lira vereceğiz? 4. Şurada da yok. Hadi git. Ay canım. Rica ederim. Ay please abla. Korktum. Merhabalar efendim. 18 diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 18, 10, 15. Git. Belli zaten iki kahve içecek. Aa. Bunu vereyim mi abi? Kaç liramış? 38. Abi bir tane şey almışsın, onu da bekliyorsun ya. Ay gel al şunu.
Bitti. Hadi git. Abla sen çok güzel şeyler almışsın. Tam sana göre. Hadi böyle bakıyorum. Çünkü annem babam gelirse diye. Kaç liraymış? 38. Ben 38 nasıl yapmıştık? Hı. 99 mu? Of, insanlar geliyor, geçiyor. 9 nokta. Ha dur. 9 nokta. Bir saniye. Ben de göremiyorum. 91 yapmışız. Ay. İyi misiniz? Özür dilerim. Kahramanın suçu. Nokta 18. Ben buraya alınca niye böyle biraz daha mı küçülsek? Anca bu kadar oluyor arkadaşlar. Yaptık mı hangisini? Okey, git abi. Merhaba abla. 1.83. Hı hı. İki elma almışsın yaşlı başlı adam. 1.84. 84 nasıl yapacağız? Ay paradan yaptık. Hı. Şu köşeye alıp size şöyle konuşsam göz göze oluyor muyuz? Bir ne. Ay geçtik mi lan? Ben ne yaptım daha demin öyle oldu? E niye olmadı bu? 34 istiyormuş.
Bunu verdik. Ay çok gittik. Onu da ekle. Kız ben kafam biraz Allah Allah oldu ya. Günü bitirdik. Birinci gün bitti. He, sadece 41. Bir şeycik olmaz. Şimdi yeni bir güne başladık. Gelecekler mi? Bakalım biz open var mı open? Open değilmiş. Açtık, gelen gelsin arkadaş. Bizden bir şey istiyor. Buna tıkla diyor. Bunu satın alıyoruz. Almışız. Şöyle hepsinden şöyle şöyle birer tane. Bir koli bir koli. Biz aldık mı sudan? Ne yok, almamışız. Al. Bu arada İngilizce yazıyor ama Türkçe oyun. Gerçekten. Satın aldık. Para yeterli değil diyor. Hiç gelmeyenleri alalım o zaman. Evet sizler. Satın alıyoruz. Para yeterli diyor. Hiçbir şey almıyoruz. Bir şey diyeceğim. Niye oturduğumu biliyor musunuz? <clears throat> İlk videoya göre bence uzun oldu. Annemle babam geldi. Keşke baştan baş yapsaydım. Bugünlük bu kadar. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Siz çok seviyorum. Öptüm. Canlarım benim, ciğerlerim. Bu arada tanışmak istediğim ünlüler: ACL, Feride Özdinç, Sıla Beyoğlu, Mert Eren Bülbül, Melih Yıldırım, Sıla Dündar, ondan sonra başka, Serkan abi var mıydı? Yoktu. Eğer aklıma gelen varsa bu editlerken yapacağım işte. Çok seviyorum sizleri. Çok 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 seviyorum. Öp, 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 çok öpüyorum. <coughs> Kuzenlerim video izliyorsa onları da çok sevdiğimi söylüyorum. Görüntümde sayım çok olsun diye öpüyorum. Bay bay.